Aklı başında yetişkin insanlar olarak biz bunu yapıyoruz. Oturup bir uçağın ülkeye gelmesini izliyoruz.
Sane has arrived in Istanbul to complete
Bizi tam olarak anlamayanlar tarafından da dünyaya haber oluyoruz.
Nearly 1.5 million of them watched this live stream of Sane's flight tracker.
Aşırı sinirliyim çünkü erkek arkadaşım oturmuş 2 saattir uçak izliyor arkadaşlar. Neymiş, Leroy Sané geliyormuş. Sanki bize geliyor ya.
Ne yapalım? Seviyoruz biz bu futbolu. Ama tabii eğer bir yerlerde yeni bir içerik çeşidi doğduysa reklamcının görevi orayı bir mecraya çevirmektir. Peki bu içerik nasıl bir markaya uyar? Bir dakika, bir dakika. Bu ekranda sadece yeni transferin özel jeti yok. Pegasus sunar. Pegasus Uçak Takip. Planladığımız medya hack için YouTube'un en sevilen spor yayıncılarından H-Talks'la anlaştık ve sıradaki büyük transferi beklemeye başladık. Ve çok geçmeden beklediğimiz o kap açıklaması geldi. Hem de gelen Türkiye tarihinin en pahalı transferiydi. Canlı yayın başladığında yüz binler toplanmıştı bile. Ancak herkes Osimhen'in jetini izlerken Hasan yayın ortasında bir anda oradan geçmekte olan Pegasus uçağını seçip onu izletmeye başladı.
Hazır konu uçaklardan açılmışken öbür uçağın gelmesine daha var. Başka bir uçağa bakalım dedim. Pegasus'un uçağı 20. yıl dolayısıyla hadi derlerse biz de gitmeye hazırız.
Elbette.
Müthiş olur ya.
Hele Pegasus'tan geliyorsa.
E tabi chatte ortam karıştı. Hasan, Pegasus hakkında mesajlarımızı vermekle kalmadı, hediye biletlerimizi de dağıttı. Ve dağıttığı biletlerin kodları tam 14 dakika gibi rekor bir sürede kullanıldı. Dünyayı şaşırtan bu yepyeni içerik tipi dünyada ilk kez reklam mecrası olarak kullanıldı. Bize bu ilhamı veren çılgın futbol severlere teşekkürlerimizle.
Turkish football fans are absolutely nuts.